Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından Garaova Tarım Park'ta Babalar Günü çerçevesinde kamp düzenlendi. Cumartesi günü başlayan kamp etkinliğine 27 baba ve 32 çocuk katılırken çocuklar babalarıyla baş başa aktif zaman geçirdi.
Son 30 saniye oyun bitiyor. 30, 29, 4, 3, 2, 1. Siz mi kazandınız? Babalar Günü kampında su savaşını siz mi kazandınız? Evet! Siz mi kazandınız?
Bak abiye bak, fotoğraf çek.
Oo abi sen de kırak hareketler görüyorum ben. Ha var bir şey. Bak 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 hareketleri. Kolay gelsin.
O zaman Babalar Günü tarım kampımıza hoş geldiniz. Kolay gelsin.
6, 5, 4, 3, 2 ve 1 yarışma başladı. Bodrum Belediyesi'nin 17 Haziran 2023'te ilk kez düzenlemiş olduğu Babalar Günü kampının yarışması. Masaya dokunmadan yapmaya çalışalım. Bir.
Yap abi güzel.
En yüksek kuleyi yapan takım günün şampiyonu olur. Masaya dokunmadan yapalım. Dikkat edin. 25 saniye.
Lavantayı lavanta olduğu için değil, hemen yanımızda bulunan karanlık mevkii vardır. Lavantanın ıslah edilmemiş haline Halil abi de çok iyi bilir. Karan denir. Karanlık mevkii de bu karan bitkisi burada yetiştiği için karanlık adını almıştır. Biz de yaptığımız toprak analizlerinde de bunu bilimsel olarak da ispatladıktan sonra burada karan bitkisini diktik.
Benimle beraber.
Bunu böyle bilmeyenler için.
Hocam geldi. Arkamda da diğer aileler var. Önde çocuklar şişeyi takla attıracaklar. Takla attırdığında eğer şişe sırada bir kere de doğru durursa, dik durursa babanın hamle yapma hakkı var. Yaklaşıyorsunuz. 3, 2, 1. Attık. Hemen bırak şeyi, çekil arkaya geç. At hemen.
Başka zaman bir
Ölümsüzleştiriyoruz. Evet, bana takmak serbest.